Merhaba sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. E, demonte olarak gönderilen kutularımın monte edilmiş haliyle karşınızdayım. E, çok sorulan oldu nasıl monte ediliyor diye. Ben de şöyle küçük bir video hazırlamak istedim sizlere. Öncelikle şöyle iki parça olarak geliyor arkadaşlar. Üst kapak ve alt. Bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde geliyor. Şimdi hemen hızlıca nasıl yapıldığını sizlere göstermek istiyorum. Şöyle kutumu yan tarafa alıyorum. Ölçüleri arkadaşlar yirmi beş santim, yirmi beş çarpı yirmi beş ve üç santim olarak aldım. Zaten çok kolay arkadaşlar. Şu yanındaki belirli olan yerleri şöyle daha da belirginleştiriyoruz. Hemen şöyle karşılıklı olarak. Şu köşelerde şöyle hemen bir çevirme yerleri var. Onları da bir güzel çeviriyoruz arkadaşlar. Şu köşeler için. Hemen şu şekilde arkadaşlar. Hemen karşılıklı olarak aynı işlemi yapıyorum. Evet, bu şekilde kısa olan kenarları, bir de iç kısımları var. Hemen şöyle tutuyorum. Şuradan göstereyim. Yine aynı şekilde burada da bakın kat yerimiz belli. Onu hemen katlıyorum. Sonra şunları şunları içe gelecek şekilde bakın arkadaşlar, şurada bir hafif çıkıntı yerleri var ve şurada da boşluklar var. Bu çıkıntıları o boşlukların içerisine şu şekilde hemen yerleştiriyorum. Bakın. Evet, şöyle alttan da bir göstereyim. Bakın şuradan çıkıyor onlar. Bu tutmasını sağlıyor. Hemen aynı işlemi bu tarafta da yapıyorum. Birinci katımı alıyorum. Hemen evet. Şuradan çıkışlarını sağladıktan sonra kutumun alt tarafı hazır arkadaşlar. Hemen kapak kısmını da yapalım. Bu şekilde hemen yine yine kısa kenarları önce kıvırıyorum. Şöyle kenarlarında pay olacak. Onları da tekrar kıvırıyorum. Hemen karşılıklı iki kenarı bu şekilde ayarlıyorum.
Evet, kutuları nereden aldın diye soranlar olmuştu. Instagram sayfamda etiketli e, İzkutu Ambalaj sayfasından almıştım. Yine aynı şekilde arkadaşlar birinci ve ikinci katlamayı yaparak şurada şurayı belirginleştirerek hemen şurayı katlıyorum. Bunlar içeride kalacak şekilde hemen yerleştiriyorum. Bu şekilde. Evet, bu şekilde alt kısmı, sonrasında da üst kısmı hazırladıktan sonra da kullanıma hazır kutularım arkadaşlar. Göndermek istediğiniz ürünleri bu şekilde daha sağlıklı ve sağlam bir şekilde gönderebilirsiniz. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Herkese kolay gelsin.